Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız?
Ne yapacağız? Flip chart mı diyordunuz buna? Ne diyordunuz? Şişe çevirmece Türkçesi arkadaşlar.
Hı.
Şişeyi çevirip böyle bakalım. Şimdi olmadı. Dik mi gelecek? Kim kazanacak? Evet. Bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar? Şişe çevirmece. İngilizcesi de vardı bunun. Flip chart mıydı? Flip chart şey tahta, yazı tahtası ya. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlara yazın.
Water Bottle Flip Challenge.
Butter, evet, butter flip, flip butter mıydı?
Öyle.
Öyle bir şeydi ya.
Water Bottle Flip Challenge.
Butter, butter, flip challenge. Butter, matter, matter.
Aynen. Sen
Mother, father, kadır.
öyle değil.
Tamam. Father, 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 father. <laughs> Hadi bakalım. Ama tabii ki suları ne yapacağız?
Bir daha böyle yapacağız.
Renklendireceğiz. Açalım şişemizi. Şimdi dolduralım.
Kaç damla atalım?
Bir 10 damla kadar yeterli bence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okey. Yavaş kapat ki üstüne sıçramasın kızım. Evet. Bu sefer Galatasaraylı oldu arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Hadi bakalım sıra sende. Bakalım. Hoppa.
Senin kucağında düz duruyordu.
Olmadı. <laughs> Bakalım şimdi ben atabilecek miyim? Oo, bayağı da ses çıkıyor he. Eğlenceliymiş. Hadi bakalım sıra bende. <laughs> Olmadı.
<laughs> Kucağımda düz durdu.
Evet. Olmadı.
Bunu böyle durduracağım.
Sıra bende. Olmadı. Biraz havadan atman lazım Ceyda. Bakalım. Olmadı. Aha, oluyordu.
Uyuyordu, yapayım.
Evet, oluyordu. Bakalım.
Ben yaslanıyorum.
Olmadı. Aha, dibi ezildi. Evet. Devam et Ceyda'cığım. Olmadı. Olmadı. Aa, oluyordu.
Oo, yarım oldu ama tamam et.
Evet.
Tamam.
Olmadı. Olmadı. Bak böyle hızlı düştüğünde olmuyor. Yukarıdan hızlı düştüğünde olmuyor. Peki aşağıdan düştüğünde şöyle yine olmuyor. Heh. Demek ki küçük mesafeden düşmesi lazım şişenin. Biz yukarıdan atınca durmuyor, bak devriliyor. Demek ki yakın çevirmemiz lazım bu şişeyi Ceyda. Yakından. Şöyle ama yakından. Dur bakayım.
Ama baba böyle durmuyor.
Tamam, bir müsaade et bana.
Evet olacak. Hadi bakalım. <laughs> Tebrik ederim seni. Aferin benim kızıma. <laughs> Bravo. Aferin sana ya. Harikasın.
Baba nasıl yaptım biliyor musun?
Nasıl? İkinciyi de yapıyordun he. <laughs> Aferin sana kızım.
Yapacağım. <laughs>
Bakalım. Şimdi.
Çöp. Baba sallama, ben sallamadım.
Olmadı.
Ufacık.
Ha. Ben başka bir şey daha buldum Ceyda.
Ne?
Bekle geliyorum.
Ama ben öyle atamam ki.
Ben çevireceğim bunu. Bunu bir tanesinin içine boşaltalım mı?
<laughs>
Ha?
Aa evet. Aa. Ya ben de suyumu boşaltmak istiyorum.
Boşalt kızım, boşalt.
Bakalım hangi renk olacak.
Durmuyor artık. Evet.
Hiçbir renk olmadı.
Açık kırmızı oldu. Turuncuya döndü.
Benimki duruyor.
Şimdi masamızı silelim. Bakın ağzına.
Ama bunun yanı yamuk, yapamazsın.
Evet.
Hadi bakayım.
Bakalım bununla çevirebilecek miyiz? <laughs> İşte şişe çevirme dediğim böyle olur. Olmadı.
Şaka yapıyorsun.
Olmadı.
Hala şaka yapıyorsun. Hala şaka yapıyorsun.
Olmadı.
Oğlum masa Türkiye.
Olmadı. Olmadı. Evet, oluyor. İşte.
Birinci aldı.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Seviyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar. 5 litreyle deneyen var mı? Bir yorumlara yazsın bakalım. Ya da 19 litre damacanayla deneyen var mı? 0,5 litre Ceyda yaptı. 5 litreyle de ben yaptım. Ama kızım sana tebrik ederim. Sana helal olsun. Onu da dik tuttun ya. Tebrik ederim seni. Aferin benim. Görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.